Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta slime farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız bir şekilde balçık topu elde edebileceksiniz. Peki bu farmın çalışma şekli nasıl? İlk başta sıkıştırdığımız eleylerin üzerine bir tane Infestation iksiri atıyoruz. İksirin etkisiyle sürekli hasar alan eleyler Silverfish üretmeye başlıyor. Sonrasında üretilen Silverfish'lerin üzerine bir tane Oozing iksiri atıyoruz. Bu etki altında olan Silverfish'ler öldüğünde ise slime elde ediyoruz. Daha hızlı öldürebilmek için ise Silverfish'leri TNT ile patlatıyoruz. Elde ettiğimiz slime'ları ise aynı şekilde TNT ile patlattığımızda bize balçık topu veriyorlar. Bu balçık toplarını crafting table'da 9 tanesini birleştirince slime bloğu elde ediyoruz. Bu bloğu ise farm yaparken kullanabilirsiniz. Farmı yapmak için gerekli itemler ise bu şekilde. Bunların dışında bize 3 tane daha item lazım. Birincisi Infestation iksiri, ikincisi Oozing iksiri, üçüncü ve en önemli olan şey ise eleyler. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. Videoya başlamadan önce bu video için bayağı bir uğraştım. Bütün resimleri PNG'leştirme, hareket ettirme gibi şeyler çok vaktimi aldı. 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da video hakkında fikrinizi belirtirseniz süper olur. 2025 yılında bunun gibi güzel videolar yapmaya devam edeceğim. Hedefim 100.000 üstü abonelere ulaşmak. Siz de hedefe ulaşmamı istiyorsanız abone olursanız sevinirim. İlk başta 9'a 9'luk bir alanı tamamen kazarak başlıyoruz. Daha sonra bu kazdığımız alanın tam ortasını bu şekilde 5 blok kazıyoruz ve bu kazdığımız alanın ortasına bir tane basamak yerleştiriyoruz. Şimdi ise bu basamağın etrafındaki boş yerlere 3 tane cam yerleştiriyoruz. Son boş kalan yere ise bir tane redstone bloğu yerleştiriyoruz. Bunları yaptıktan sonra eleyleri getireceğimiz yeri ayarlıyoruz. Ben toprak kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Bu yaptığımız yerlere eleyleri 3 farklı şekilde getirebiliriz. İsterseniz tekne yardımıyla, isterseniz kayışla ya da isterseniz eline bir blok verip bloğu size getirterek yapabilirsiniz. Eleyleri getirdikten sonra bunları arttırmak için bir tane müzik kutusu yerleştirip içine disk takıyoruz. Bunu yaptıktan sonra eleyler dans etmeye başlayacak. Siz de bu sırada onlara ametist parçası ile sağ tıklayarak onları arttırabilirsiniz. İçeride 24 tane eley olduktan sonra onlara blok verip onları boşluğa götürüp üstünü kapatmanız lazım. Ama eleyler blokları size geri getireceği için dışarı bir tane sürekli çalışan bir nota bloğu sistemi yapıyoruz.
Artık eleyleri oraya sıkıştırabiliriz. Sıkıştırdıktan sonra yaptığımız yeri kırabiliriz ama dikkat edin eleyler kaçmasın. Etrafını kırdıktan sonra gösterdiğim gibi hızlıca toprağı kırıp basamak yerleştirmeniz lazım. Basamağı yerleştirdikten sonra piston yardımıyla içeri doğru ittiriyoruz. Bu kısımda ise eleylerin sürekli hasar alması için su yerleştirmemiz lazım. Onu da basamağa bakarak yerleştiriyoruz ve basamağın etrafını gösterdiğim gibi tabelalar yerleştiriyoruz. Artık kazdığımız alanı 3 blok daha aşağıya kazabiliriz. Toplamda 4 blok yükseklik olacak. Kazdıktan sonra bütün köşelere bu şekilde su yerleştirmemiz lazım. Diğer 3 köşeye de bunu yapıyoruz. Şimdi ise depolama alanını yapıyoruz. Aşağıya doğru 7 blok kazıp daha sonra farma doğru 7 blok daha kazıyoruz. Depolama için ise ilk başta bir tane geniş sandık yerleştiriyoruz. Ve bu geniş sandığa bir huni bağlıyoruz. Huninin üzerine ise bir tane ray yerleştirip rayın üzerine bir tane hunili vagon yerleştiriyoruz. Depolama kısmını da bitirdik. Şimdi çıkıp inebilmemiz için merdivenle yukarı doğru çıkıyorum ve mobların düşmemesi için ladin tuzak kapısıyla kapatıyorum. Sistemimiz bitti. Artık iksirleri hazırlamamız lazım. İlk başta Infestation iksiri için 3 tane su şişesini yerleştiriyorum. Ve iksir standının çalışması için bir tane blaze tozu yerleştiriyorum. Ve ilk olarak nether wart, sonra taş ve en son barutu koyuyorum. Elde ettiğimiz Infestation iksirini eleylere atıyoruz. Eleyler silverfish üretmeye başlıyor. Biz de o sırada diğer iksiri hazırlıyoruz. Bu iksir için ise ilk başta 3 tane su şişesi, ardından nether wart'ı koyuyorum. Bunda blaze tozu koymamamızın nedeni zaten ilk iksiri yaparken koymuş olmamız. Nether wart'tan sonra ise bir tane slime bloğu koyup ardından barutu koyuyorum. Infestation iksirin efekti geçtikten sonra Oozing iksirini atıyoruz. Daha sonra Redstone bloğunun yardımıyla bir tane TNT koyuyoruz. TNT'nin patlamasıyla hepsi slime'a dönüşüyor. Aynı şekilde tekrardan TNT koyup patlatıyoruz ve slime'lar küçülüyor. Küçülen slime'lara bir kez daha TNT koyup patlattığımızda balçık toplarını elde ediyoruz. Bir iksir ile bu kadar balçık topu elde etmişiz. Oozing iksiri için ilk başta sadece 9 tane balçık topu bulmanız lazım. Gerisini zaten farmdan kasabiliyorsunuz.
Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videom hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.